Herkese merhaba arkadaşlar. Bayağıdır Marvel Spider-Man 2 hakkında video çıkartmıyordum, özlediniz mi? Oyuna sonunda New Game Plus getirdiler. Yeni eklenen şeyler hakkında bilgilendirmemi ve fikirlerimi belirtmemi isteyenler olmuştu. Ben de hızlıca küçük bir video çıkarayım dedim. Hadi o zaman hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar, New Game Plus dediğimiz şey oyunu bitirdikten sonra o bitirdiğimiz save'de kazandığımız her şeyle yeniden oyunu baştan oynayabildiğimiz bir mod. Oyunu zaten bitirdiğiniz ve oradan New Game Plus açacağınız save'de hangi kostümü seçerseniz New Game Plus'ta ilk göreve de, yani Sandman'le dövüşmeye de o kostümle gidersiniz. Miles'la Peter'ın çatıda kostümlerini giydikleri cutscene falan da değişiyor. Ben tabii ki Peter için klasik kostümü bastım. Miles'a da Hellfire Gala için yaptığı yeni Miles Morales Original'ını giydirdim. Ben de diyordum oyun sonu kostümünden beri bir sağlam Miles Morales Original gelmedi. Acaba Miles ne kukluyor diyordum. Neyse, bunu demişken yeni kostümler hakkında konuşalım bari. İşte Miles'a da Peter'a da Hellfire Gala kostümleri bedava eklendi. Miles'ınki tabii ki Miles oyun sonu kostümü alıyor benden. Bence baya kötü bir kostüm. Peter'ınki ise baya hoş. Ben bir tek o kafasının arkasındaki iki örümcek ısırık noktalarını beğenmedim. Direkt boş olsa daha iyi olurmuş. Ama bence yine de güzel, slick bir kostüm. Yeni gelmiş kostüm heyecanı mıdır bilmem ama Ultimate veririm. Bu arada şu an yaptığım tuhaf derecelendirme sisteminin nereden çıktığını merak ediyorsanız kanaldaki kostüm derecelendirme videoma bakabilirsiniz. Oyundaki her kostümü derecelendirdim orada. Oyuna Fresh and Fly Suit Pack de eklendi. Bu kostümler şu an paralı. Kullanmak için satın almanız lazım. Kazanılan para bağış olarak kullanılıyor. Bir süre böyle kalacakmış ama ileride oyuna bedava konulacaklarmış. Yani anladığım kadarıyla genç oyun tasarımcılarına bağışta bulunmak isterseniz alabilirsiniz. Valla kostümler biraz saçma salak görünmese belki alırdım ama herhalde oyuna bedava gelmelerini beklerim ben. İki kostüm de benden Miles oyun sonu kostümü alır. Arkadaşlar baya enteresan bir olay. Sonunda o kadar zamandan sonra, o kadar haykırışımızdan sonra oyundaki Raimi kostümünü düzeltmişler. Neden bu kadar uzun sürdü? Neden ikinci oyunun çıkışında bu halde değildi bilmiyorum. Ama sonunda kostüme el atmışlar. Ben bu kostüme saygıdan kostüm videosunda Ultimate vermiştim sanırım. Şimdi hak ettiği için Ultimate verebilirim. Yine PC'deki modlar falan daha iyi. Ama bence oyundaki orijinal haline göre çok daha güzel olmuş. Lensleri çok beğenemedim bir tek. Onlarda değişiklik yapılabilir ama güzel işte. İyi ki değiştirmişler, gerekiyordu. Bir küçük kostüm olayı daha var. Peter'ın symbiote kostümlerine renk varyasyonları getirmişler. Bu kostümleri New Game Plus'ta XP almaya devam ederek Ultimate level'lar kasarak açıyoruz. Black Suit'in beyaz varyantını sevdim. Bence Anti-Venom Suit'ten çok daha iyi bir Anti-Venom Suit olmuş. Peter hikayede Anti-Venom'u aldıktan sonra belki buna değişebilirim de büyük ihtimalle ben artık klasik kostümle oynarım. Neyse, diğer yeni açılan symbiote varyasyonları ilgimi çekmedi pek ama oyunu oynar açarım hepsini herhalde.
Ayarlara girip gece gündüzü ayarlayabiliyoruz sonunda. Oyunun çıktığı tarihte niye yoktu bilmiyorum ama koymuşlar sonunda oyuna. Seçebileceğimiz 7 tane seçenek var. Yağmur, kar falan olmaması can sıkıcı ama. Hadi kar bu oyunda yoktu tamam da bir bölümde yağmur vardı. Koysalarmış keşke. Sonunda Peter'ın symbiote tendril rengini değiştirebiliyoruz. Birçok insanın oyunda olmamasına en kafayı yedikleri şey buydu. Oyun sonu siyah simbiyot kostümlerle oynamak istiyoruz ama özellikler beyaz simbiyot çıkıyor. Böyle saçmalık olabilir mi? Çok şükür sonunda seçenek sundular. Siyah, beyaz ve hikaye seçenekleri var. Hikaye seçeneğini seçerseniz hikayede nerede olduğunuza göre oyun kendisi rengi ayarlıyor. Peter antivenom'u aldıktan sonra otomatik beyaza geçiyor yani. İsterseniz full siyahla, isterseniz full beyazla kafanıza göre oynayabilirsiniz. Şöyle tuhaf bir şey var. Neden yapılmış anlamadım ama var. Gadget'ları bir kez daha upgradeleyip altın rengine çevirebiliyoruz. Anladığım kadarıyla bir işlevi yok. Sadece altın oluyorlar. Combat sırasında gadget'ın rengine çok dikkat edilmiyor. O yüzden biraz boş bir ekleme ama var işte. Suit Tech'te ise daha işe yarar. Karakteri güçlendiren bir şey eklemişler. Suit Tech Fusion diye bir şey getirmişler. Olayı şu. Hani gelişirken arada iki upgrade'den seçim yapmak gerekiyordu ya. Bu Suit Tech Fusion'la ikisini de kullanabiliyorsun. Seçim yapmak gerekmiyor. Photo moda bir iki şey eklenmiş. Hemen bahsedeyim. Artık kostümleri battle damage yapabiliyorsun photo modda. Keşke direkt kostümleri oynarken de hasarlarını manuel ayarlayabilsek. Oyun sonlarına doğru full hasarlı oynardım ben. Photo modda action figure mod diye bir şey de eklendi. İşte karakter modelini küçültüyor. Ben çok photo mod kullanmıyorum. O yüzden bu olay çok ilgimi çekmedi. Ama photo modda takılmayı sevenler için eğlenceli olabilir. Sonunda bir zahmet side quest'ler de dahil tüm görevleri yeniden istediğimiz zaman tekrardan oynayabiliyoruz. Bu da nasıl oyun çıkarken oyunun içinde olan özelliklerden biri değildi bilmiyorum. Çok şükür geldi oyuna. Artık istediğinizde gidip istediğiniz boss'u oynayabilirsiniz. Venom'la oynayabilirsiniz. Tek saçma salak sıkıntı şu. Bence görevleri iyi ayırmamışlar. Mesela Midtown'da Peter vs Venom'u oynamak için önce MJ ile Symbiote Inn'indeki saçma görevi yapmamız gerekiyor. Her seferinde. Bu nasıl bir saçmalıktır? Görevlerde birkaç farklı başlama noktası koysaydınız ya. MJ'in Symbiote Inn'indeki macerası, Peter vs Venom, Miles vs Venom, bunlar nasıl hepsi aynı görev? Tek görev altında 3 farklı başlama yeri olsaymış işte. Neyse, değiştirildiği için feci mutlu olduğum bir şey de seçtiğin kostümlerin artık her cutscene'de görünmesi. Oyun niyeyse, kimin aklına geldiyse bu saçma salak karar, sonlara doğru Peter Anti-Venom kostümüne, Miles'ı da Miles oyun sonu kostümüne kilitliyordu. Klasik kostümlü Spider-Man'e karşı Venom görselini yani görme şansımız yoktu. Miles'ı da rezalet kostümden çıkaramıyorduk. Full öyle kalması gerekiyordu. Sarp bunu oyunu ikinci kez oynarken keşfetti ve direkt orada bırakıp devam etmemek istemiş. Neyse, New Game Plus bu saçma durumu düzeltti sonunda. İstediğimiz klasik Spider-Man'e karşı Venom görselimizi görebiliyoruz. Miles'ı da oyun sonu Miles Morales Original'dan Hellfire Gala Miles Morales Original'ına değiştirdim. İyi pişiriyorsun ha Miles.
Let the man cook. Neyse, bir de New Game Plus'ta hikayeyi bitirdiğinde bir trophy daha geliyor. Oynar alırım bir ara. Oyun %97'de takılmış görünsün istemiyorum. Ben daha hiç ikinci kez oynamadım oyunu. Sarp bile ikinci kez bitirdi. Ben oynamadım. Bunun birkaç farklı nedeni var. Oyun çıkış sonrası hissiyatım, insanların tepkileri, genel olarak hype üzerine bir video çıkarmak, oturup aklımdaki her şeyi dökmek istiyorum. İlgilenirseniz abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, New Game Plus'tan bu kadar. Her şeyi konuştuk sanırım. Eklenilen her şey bence güzel eklemeler de neden oyuna gelmeleri bu kadar sürdü bilmiyorum. Bir ayda falan gelecekti normalde. Bu kadar sürede ilk DLC falan gelir diye varsayıyordum ben. Daha da eklenebilecek küçük şeyler var bence. Özellikle Miles'ın A kanatlarının rengini değiştirebilirsek çok hoş olur. Miles'ın mavi kanatları olduğunu biliyoruz bazı kostümlerden. Ama bazı mavi kostümlerde niyeyse kanatlar hala kırmızı görünüyor. Baya saçma. Değiştirme koyarsalar güzel olur. Neyse, hadi benden bugünlük bu kadar. Geçen oylama yaptık. Bir sonraki uğraştırıcı videomun No Way Home değil, Spectacular Spider-Man üzerine olmasını istediğinizi gösterdiniz. O yüzden No Way Home'u biraz ileri atıyorum. Önce bir yeniden Spectacular Spider-Man üzerine bir şeyler yapalım bakalım. O video için beklemede kalın. Bu videoyu da sevdiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben kaçtım. Thwip thwip.